Hepinize merhaba arkadaşlar. Renklerine ve paneline gerçekten bayıldığım bir monitör tanıtıyor olacağım sizlere. O da yanımda görmüş olduğunuz Asus'un yeni R O G Strix X G yirmi yedi A Q V. A Q mu? Lan A Q'lu makulu konuşma deyip monitöre dalıyormuşum şimdi. <laughs> Asus şu isimlendirmeyi artık biraz değiştir ya, gözünü seveyim. Neyse, iki K çözünürlükte yüksek tazeleme hızlarına sahip doğru renkler sunan ve H D R desteğine sahip bir monitör arıyorsanız bu monitör gerçekten biçilmiş bir kaftan arkadaşlar. Ayrıca piyasadan daha uygun fiyata itopya nokta com'da da kampanyalı bir şekilde satılacak. Bunu da belirtmek istiyorum. Şimdi hiç vakit kaybetmeyelim. Ürün kutu içerisinde tamamıyla demonteli olarak geliyor. Yani yükselti standı veya ayakları kendiniz monte ediyorsunuz. Arka plandaki videolarda zaten görürsünüz. Yükselti standı oldukça büyük ve kalın tutulmuş. Hatta Asus'un diğer monitörlerinden daha ağır bir yapısı var. Çünkü pivot desteği de barındırıyor. Monitörün arka kısmındaki VESA yuvasına mandallı bir şekilde takıp yerine oturtuyorsunuz. Yani vidaya bile ihtiyaç kalmıyor arkadaşlar. Ayak yapısına da geldiğimizde yine iç kısmında metallerle güçlendirilmiş bir ayak olduğunu söyleyebilirim. İki vida yardımıyla yükselti standına sabitliyorsunuz. Normalde standart monitörlerde tek bir vida ile orta göbekten sabitlenirdi ama Asus ayak kısmının da sarsıntısını önlemek adına çift vidalı bir yapıyı tercih etmiş. Şahsen bu noktada takdirde ettim. Şahsen çok sağlam bir stand olduğunu belirtmek istiyorum arkadaşlar. Ayrıca monte ettiğinizde şık bir görüntüye de kavuşuyorsunuz. Monitörün mesela arka panelinde Asus'un R O G çizgilerine sahip desenlerde görebilirsiniz. Fakat bu yükselti standının üstünde bir vida yuvası var. Bu vida yuvası Universal Mount olarak geçer arkadaşlar. Diyelim canlı yayınlarla uğraşıyorsunuz veya webcam takmak istiyorsunuz. E, monitörün üst kısmına sabitlemeniz zor olur veya kamera takmak için ayrı standlara masraf yapmanız gerekir. Asus bu tür masraflardan kullanıcıları kurtarmış. Hareket kabiliyetine gelecek olursak monitör sağa sola yirmi beş derecelik bir açıyla dönebiliyor. Öne ve geriye doğru eğilebiliyor. Yukarı aşağı on bir santimlik bir hareket imkanı var ve tamamıyla dikey bir konuma da getirebiliyorsunuz. Ama bu noktada eleştireceğim bir noktası var. Şahsen sağa sola bakın dönüş oranı yirmi beş derece, yani bunu doksan derece yapsaydım be Asus çok daha güzel olabilirmiş. Bu şahsen benim için biraz düşük kalmış ama curve dediğimiz, e, kavisli ekranlarda sağa sola dönüş özelliğini genelde çoğu monitörde göremiyoruz. Bazı modeller koyuyor ama genelde curved ekranlar çok hareket ettirilebilir, e, yapıda tercih edilmiyor kullanıcılar tarafından. Bu sebepten ötürü full pivot özelliğine sahip ayak yapılarını genelde flat dediğimiz düz monitörlerde görürüz. Neyse, ben yine de bu kısmına eksi puan vermek istedim. Kavis oranına da değinmişken iki bin dokuz yüz radyanlık bir kavise sahip bu monitör arkadaşlar. Yani çok ahım şahım kavisli bir yapısı bulunmuyor. Hatta şöyle çevirdiğimde ne kadar anlarsınız bilmiyorum ama arka plandaki videolarda gösteririm sizlere. Çok gözü de yormayan ve her türlü işe uygun bir kavis oranıdır bu. Genelde çok yüksek işte bin yedi yüz bin altı yüz radyanlık kavisli monitörlerde gün içi işlerinizi yapmanız oldukça zor oluyor. Yani Word, Excel'i bile açsanız ciddi anlamda rahatsızlık verebiliyor. Tamamıyla oyun odaklı olur. Çok yüksek radyana sahip Monitörler ama Asus bu modelde kavisi düşük tutmuş ve gün içi işlemlerinizi de rahatlıkla yapmanızı sağlamışlar. Şimdi geliyoruz panel özelliklerine ve yapısına. Asus X G yirmi yedi A Q V model monitöründe iki bin beş yüz altmışa bin dört yüz kırk piksel yani iki K çözünürlüğünde Fast I P S bir panele yer vermiş. Bu panel standart I P S'lerden çok fazla bir farka sahip değil ama yüksek tepkime hızlarını sağlaması adına likit kristallerde yeniliğe gidilmiş bir panel oluyor açıkçası. Bu sebepten ötürü standart I P S'ler biraz daha oyun odaklı I P S monitörler dört milisaniye tepkime süresine sahipken bu monitör griden griye bir milisaniye tepkime hızlarını sizlere sağlıyor. Ayrıca yüz altmış beş hertz standart tazeleme oranı mevcut. Fakat Asus buna hız aşırtma yapıp bunu yüz yetmiş hertz'e çıkartmış. I P S panellerde zaten çok daha üstü neredeyse mümkün olmuyor arkadaşlar. Yani bir milisaniye tepki süresinin altına inmesi falan genelde hep yazılımsal oluyor. Ve bunlar gerçek değerleri sizlere sağlamıyor. Asus panelin verebileceği en yüksek değerleri zaten bu monitörde, e, kullanıcılara sunmuş durumda. E, tabii ki de burada, e, yüz yetmiş hertz'ten bahsettik. Giriş çıkış portlarını göstereyim. Monitörün arka panelinin alt kısmında iki adet H D M I iki sıfır ve bir adet DisplayPort bir nokta iki portları yer almış. Bir tane kulaklık, mikrofon ve adaptör girişi var. En sağ tarafında bir tane U S B koymuşlar ama bunu sizler kullanamıyorsunuz. Servis noktaları için, e, tamamıyla güncelleme veya işte kontrol amaçlı ekleniyor o U S B portu. Bunu da belirteyim. Bu girişlere geldiğimizde ise H D M I iki sıfırdan yüz kırk dört hertz görüntü elde edebiliyorsunuz. Fakat yüz yetmiş hertz'te kullanabilmek için kutu içerisinden çıkan, e, DisplayPort kablosunu kullanmanız lazım. Gözünüz buraya kaydı değil mi arkadaşlar? Kablo nerede duruyor acaba diye. Asus bir poşet içerisinde, pardon poşet değil, bir çanta içerisinde kullanıcılara kablo vermiş. DisplayPort kablosu bu çantanın içinde çıkıyor. Kutu içerisinde çıkan kablo ise DisplayPort bir nokta dört yani sekiz K çözünürlükte monitörleri kullanabileceğiniz bir kablo. Şahsen yüksek tazeleme için biraz daha kaliteli bir kablo olsun demiş ve bu kabloya yer vermiş ve böylesine güzel bir çanta içerisinde bunu koyması şahsen kullanıcıya değer verdiği anlamına da geliyor arkadaşlar. Şimdi monitörün diğer detaylarına geldiğimizde birebir standart kontrast oranı, yüzde yüz yirmi S R G B renk gamutlarını desteklemesi ve dört yüz kandela parlaklığa ulaşmasıyla ön plana çıkıyor. Bu sebepten ötürü zaten yüksek parlaklığa ulaştığından H D R dört yüz sertifikasına da hak kazanmış bu monitör. Windows üzerinde H D R'ı da aktif ettiğinizde monitörde de aktif oluyor arkadaşlar. Ve monitörde H D R Cinema, H D R Gaming gibi farklı farklı modlar sizlere sunulmuş. Ben mesela H D R'ı şu an aktif ettim. Ciddi anlamda beyazlar daha parlak, siyahlar daha siyah bir hale geliyor H D R'ı aktif ettiğinizde. Hatta sizlere canlı bir video da göstermek istiyorum. H D R bir video indirdim arkadaşlar. Nerede lan şu alt menü? Bak şimdi burada Asus'un yeni monitörünün tanıtım videosu var. Bunu dört K H D R olarak indirdim. Yani monitördeki H D R aktif etmezseniz bu videoyu izleyemiyorsunuz. Bayağı sıkıntı çıkıyor. Yani renk kalitesi, siyahların doğruluğu o kadar mükemmel ki. Yani şu renkleri görüyor musunuz? Bakın çerçevedeki siyahlıklar, gradyan renk geçişleri Efsane derecede güzel arkadaşlar. Ben bu monitöre gerçekten hayran kaldım. Bu arada videoda gördüğünüz monitör daha dün tanıtıldı. Asus'un dört K O L E D iki yüz kırk hertz monitörü. Bunu da bir an önce dört gözle bekliyorum. Neyse, H D R'ı kapattıktan sonra monitördeki aslında parlaklık noktasına biraz değineceğim. Ben mesela videolarda ekranın parlaklığını yüzde elliye düşürüp tüm çekimlerimi yaptım. Çünkü yüzde yüze aldığım zaman çok parlak bir ekran geliyor. Gün içi işlerde bu kadar fazla parlaklık gözünüzü cidden rahatsız eder ama zaten kısma gibi özellikler bulunuyor. Bu kadar yüksek parlaklık ise genelde, e, color correction gibi işlemlerle uğraşan video editler yapanlar için biraz daha faydalı oluyor. Bu sebepten ötürü X G yirmi yedi A Q V monitörünü sadece oyun için değil, video editlerle, kurgularla uğraşanlar için de öneriyorum ben açıkçası arkadaşlar. Bunlar dışında monitör zaten dediğimiz gibi yüksek tazeleme hızına sahip, bir milisaniye gray to gray, e, tepkime sürelerini barındırıyor. Ama Asus ayrıca bu monitörde A M D FreeSync desteği ve G-Sync desteklerini de sunmuş. Bu sayede oyunlarda daha düşük giriş gecikmesi ve yırtılmasız bir deneyimde yaşayabiliyorsunuz. Ayrıca Asus'un bu monitöründe E L M B yani Extreme Low Motion Blur desteği mevcut. Bunun da Türkçe açılımı neydi? Ultra düşük hareket bulanıklığı diye geçiyor arkadaşlar. Özellikle F P S türü oyunlarda farenizle sağa sola çok fazla hamleler yapabiliyorsunuz. Ve burada, e, bulanıklığı azaltmak için E L M B'nin faydalarını ciddi anlamda görebiliyorsunuz veya yarış oyunlarında etrafı daha net görebiliyorsunuz hareket bulanıklığı düşürüldüğünden ötürü. Açıkçası değinecek başka da bir şey kalmadı. Monitörde zaten flicker free özellikleri, işte düşük mavi filtreleri, e, bulunuyor. Artık çoğu monitörde bunlar var. Çok da değinmemize bile gerek kalmıyor. Bunlar dışında neydi? Shadow Boost desteği mevcut. Ortamı, atmosferi daha rahat görmenize sağlıyor. Yani, e, karanlık modunu, siyah oranını kendisi otomatik ayarlıyor. Oyuncular genelde bu tür şeylere dikkat edebiliyorlar. Şahsen ben çok kullanmıyorum ama Asus yine de monitörlerine ekliyor. Benim yapmış olduğum testlerde işte piksel testiydi, gradyan testiydi, ışık sızması testiydi. Bu tür, e, testlerde çok güzel sonuçlar elde ettik. Ekrandaki L E D piksellerin hızlı tepkime vermesinden ötürü gradyan geçişler muazzam ötesi oluyor. Bu sayede renkler daha canlı ve daha doğru görünüyor. Işık sızma testlerini falan da yaptım. bir gram ışık sızması yok arkadaşlar monitörde. Ben açıkçası o noktasına şaşırdım. Benim eski kullandığım R O G Swift monitörümde iki üç bölgede var. I P S panellerin eskilerinde çok vardı. Fakat Fast I P S'lerde ve H D R destekli monitörlerde ışık sızma oranı biraz daha düşük oluyor. Ve ışık sızması sonradan da karşılaşılan bir şey. Bunun en büyük sebebi ise sıcaklık arkadaşlar. Bu tür yüksek tazeleme oranına sahip monitörler çok uzun süre açık kaldığında ısınıyor ve ısı tabii ki de piksellere zarar verebiliyor. Bu da ışık sızması gibi sorunlar oluşuyor. Yani fabrikadan çıktığı gibi de olabilir veya sonradan da karşınıza çıkabilir. Fakat bana gelen satışta olan ürün, bakın sample demiyorum, satışta olan bir ürünü ben sıfır şekilde açtım ve bir gram ışık sızması gibi bir sorunla da karşılaşmadım diyorum ve videoyu da burada sonlandırıyorum. Dediğim gibi FreeSync desteklerinin barındırıldığı, H D R desteğinin olduğu, yüksek tazeleme hızı sunan iki K çözünürlükte ve doğru renkler, canlı renkler barındıran bir monitör bakıyorsanız X G yirmi yedi A Q V modeline bir göz atın derim ben sizlere. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.